Adana'da çok açık bir casusluk faaliyeti var. Çok açık bir ihanet var. Ve yargı içine sızmış çete mensupları eliyle bırakın sessiz kalmayı, casuslar lehine, hainler lehine karar alabiliyor. Başta HSYK olmak üzere yüksek yargıda bu hukuk cinayetlerini adeta uzaktan film izler gibi izliyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait tırların durdurulmasından, MİT mensuplarının darp edilmesinden, tırların aranmasından daha vahim ne olabilir? HSYK bu hukuksuzluk karşısında, bu hukuk cinayeti karşısında daha ne kadar sessiz ve takipsiz kalacak? Hiç kusura bakmasınlar. Tek başımıza kalsak da biz bu ülkenin çıkarlarını, bu milletin çıkarlarını hukuku sonuna kadar hukuka inanmış olan yargı mensuplarıyla inşallah savunmaya devam edeceğiz. Birileri tehditlerle sindirilmiş olabilir. Birileri de haşhaşı fazla kaçırmış olabilir. Ama biz sonuna kadar bu hukuksuzluğun takipçisi olacak, yılmadan, vazgeçmeden, asla boyun eğmeden ve geri adım atmadan bu çetenin üzerine gideceğiz. Devletin koridorlarından çeteleri nasıl kovduysak, kovuyorsak, o koridorları nasıl temizlediysek, hiç kimsenin şüphesi olmasın. Adliye koridorlarından da o çeteleri, o şebekeleri kesinlikle temizleyeceğiz.